Nebi'nin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte sekiz Eylül iki bin yirmi dört Pazar gününün şans topu çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta çarşamba ve pazar günleri saat yirmiden sonra anında şans topu çekiliş sonucunu öğrenmek için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere şans topu sonuçları açıklanır açıklanmaz gerekli tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Ee, ekranları zaten tahlil numaralarımızı görüyorsunuz. Bunlar iki, yedi, on iki, on dört, yirmi altı artı sayımız on. Bu sayılardan sıfır artı bir, bir artı bir, iki artı bir, üç, üç artı bir, dört, dört artı bir, beş, beş artı bir bildiğinizde bilmiş olduğunuz sayı büyüklüğüne ikramiye kazanabilirsiniz. Şans topu oyunun kolon bedeli baktığımızda sekiz liradır. İster Milli Piyango bayilerinden isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi uygulamasından oynayabilir. Kazandığınız ikramiyenin kontrolünü yine buralardan gerçekleştirebilirsiniz. Görüyorsunuz bir ile on arasından iki numara çıkmış, on yirmi arasından iki numara var, yirmi otuz arasından bir numara, otuz otuz dört arasından numara çıkmamış, bir ile on dört arasından da on olarak belirlenmiş. Bu akşam saat yirmi bir otuzda tekrardan Süper Loto çekiliş sonucuyla karşınızda olup tüm numaraları teker teker sizlere izah etmeye çalışacağız. Biliyorsunuz şans topu oyunu birden otuz dörde kadar beş tane, birden on dörde kadar da bir tane sayının seçimiyle oynanıyor. Bunları kendiniz belirleyebildiğiniz gibi makineye de seçtirebiliyorsunuz. Ve büyük ikramiye kazanma ihtimali de diğer oyunlara nazaran oldukça fazla olarak söyleyebiliriz. Ee, bir sonraki çekilişte, e, yine yüksek miktarda ikramiye veriyor ve, e, haftada iki kere çekilmesiyle de gerçekten, e, kazanma şansınızı arttırıyor, bunu söyleyelim sizlere. E, bazı sayılarımız ekranda görebileceğiniz üzere arada iki farklı gelmiş, bazılarının arasında ondan fazla fark bulunmakta. Bu videomuzda sekiz Eylül iki bin yirmi dört Pazar gününün şans topu çekiliş sonucuna beraber baktık. Umarım istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.